Argi TV'den herkese merhaba. Bugün yine yanımda çok değerli konuğum, sohbetinden çok keyif aldığım Eylem Şenkal var. Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Öncelikli olarak sporcularda ve genel olarak tüm hayatta stres yönetimi. Sözü kendisine vermeden önce bir hoş geldin demek istiyorum. Eylemciğim hoş geldin.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim Sanemciğim.
Nasılsın? Yine ne mutluyuz.
Gayet iyiyim. Ben de çok mutluyum seninle olmaktan.
Güler yüzünle, ışığınla geldin. İyi ki geldin. Çok keyif aldık seninle birlikte olmaktan bugün de.
O bir yansıma senden dolayı. Ben de böyle yerini buluyor.
Ne güzel. Harika, çok mutlu olduk. Bugün özellikle çok stres konuşmak istiyorum. Artık hayatımızda, günlük hayatımızda da uyaranımız çok. Şehir sularına tabiri caizse antidepresanları karıştırıp karıştırıp artık içiyor olacak seviyeye gelmiş durumdayız. Dolayısıyla bu kadar uyaranla hani hem biz nasıl başa çıkıyoruz, hem bir spor psikoloğu olarak sporcuların nasıl başa çıkmasını sağlıyorsun. Bizi biraz stres yönetimiyle ilgili aydınlatır mısın? Bu stresi nasıl yöneteceğiz?
Bir tane sporcum şey deyip duruyor bana. Ben geçirdim geldim diyor. Neyi geçirdin diyorum. Cinnet geçirip geldim diyor.
<laughs> Tam olarak, tam olarak.
Ona benzedi seninkisi de.
Hepimiz o seviyelere doğru böyle yaklaşıyoruz. Çünkü dediğim gibi uyaran çok, hani bir hani İskandinav ülkesinde yaşamadığımız için dolayısıyla hani metropol hayatı, günlük işte stresler, onun dışında tabii ki işte global stresler derken hepimiz stres altındayız çok net bir şekilde.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla bunu nasıl yöneteceğiz? Bizi biraz yönlendirir misin bu konuda?
Aslında böyle sosyolojik de bakmak lazım. Yani şehir hayatında yaşayan insanla biraz daha yerleşik düzeni, biraz daha rahat evlerde, trafiğin içerisinde karışmadan, rekabetin çok olmadığı yerlerde yaşayan insanları ayırmak gerekiyor.
Doğal ortamlar mı belki daha orada söyleyebileceğim?
Yani hani işte o metropollerden uzak her yeri sayabiliriz bunun içerisinde.
Hı hı. Uzak. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de artık öyle bir düzeyde ki rekabet inanılmaz arttı.
Çok.
Bu rekabet sadece bir işte değil, işte sosyal medyada da görüyorsun.
Hı hı.
Benim daha çok takipçim var, senin daha çok takipçin var. Ben daha mutluyum, ben daha her şeyi becerdim, ben daha iyi başardım, onu da <laughs> başardım, bunu da başardım.
Hı hı. Doğru. Belki de bazen olmamış şeyleri bile insanlar olmuş gibi, değil mi?
Evet.
Sosyal medyada da her şey çok artık farklı.
Ya her şeyin bir rekabetini yaratmak mümkün yani.
Her şey çok değişik.
Hani biz ona tükürük bile yarıştıracak neredeyse dediğimiz bir...
Doğru. Doğru söylüyorsun ki sporda zaten rekabet ortamı var.
Evet.
Bir de üstüne hani günlük hayattaki o bahsettiğin rekabette binince inanılmaz bir hırs şey oluyor.
Evet. Tek yarışmanın ya da maçın bir rekabeti yok yani. Gündelik hayatımızda da rekabet var.
Hı hı.
Yani bir otobüse de metroya da bineceksen daha önden girmeye çalışma hali.
Daha önden inmek ve binmek hepsi.
Hani bir evet gibi bunların her biri, bir de trafikte kalıyorsun, o senin önüne geçiyor, arabanın önüne geçiyor.
Hı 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 hı.
Yani sadece bir belki salise saniye fark edecek eve gidişinde.
Hı hı.
Fakat hani seni mahvediyor. Hem giden kişileri belki bir kazaya yol açıyor, değil mi? Yani her an her şey açık.
Doğru söylüyorsun. İnanılmaz.
Bir hayatta yaşamak, sürekli böyle aldığın veriler ve böyle bir kaygı bozukluğu hali çok normal artık yaşadığın şehirde.
Hı hı. Hı hı. Neyse, onu duyduğuma sevindim. En azından çok da korkunç bir şey değil. Herkeste aynı sıkıntı var yani.
Yani olmayan yok yani.
Baktığında.
Hani kimi kolundan çevirsek muhakkak bir derdi, bir kaygısı, bir hayatla ilgili bir mücadelesi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat tabii biz nasıl bu hayatta kalma becerilerimizi en üst seviyede sürdürülebilir şekilde koruyabiliriz? Yani duygularını laçkalaştırmadan.
Hı hı.
Ne demek bu?
Hı hı.
Bir lastiği düşünelim. Bozulmuş bir lastik nasıl tutmaz?
Hı hı. Hı hı.
Duygular da bu hale gelebiliyor.
Hı.
Duygular o hale gelmeden onları nasıl koruyacağız?
Hı hı.
Tabii ki her duyguyu yaşamak çok doğal. Yaşamalıyız. Yani bugün üzüntü de var, sevincin olduğu gibi, neşenin olduğu gibi ağlamak da var, sıkılmak da var, keyifsizlik de var, haz da var.
Hı hı. Doğru. Mutluluk var, kaygı var, hepsi var. Hı hı.
Yani bunları birbirine, yani kötü ya da olumsuz duyguları var etmeden ya da yaşamadan yok saymak bir kere sağlıksız bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani sürekli memnun ve mutlu kalmak diye bir şey yok hayatta.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ama bu duyguların her birini yaşarken duruma göre 5 dakikadan uzun yaşamak sorun esasında.
Hı.
5 dakikayı geçiyorsa bir duyguyu sürekli böyle bütün güne yayılıyor, diğer haftalarına, günlerine yansıyorsa orada bir duygu durum bozukluğunu anlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Öyle bir artık
Hı. Aslında onun yerleşik diyorsun. Yani yaşamakla ilgili tedirgin olmak değil de yerleşik hale gelmesinden tedirgin olmak daha çok burada.
tabii bir kaygı bozukluğunu eğer sürekli tutuyor, sürekli sinirli, öfkeli bir haldeyse, çok küçücük şeylerde bile hani acaba bu durum neden oldu, bir farklı mı anlaşıldı, benim dışımda anlaşılabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı.
Çünkü ben özellikle sporculara ilk başta algıyla ilgili eğitim veriyorum.
Hı hı.
Algı farklılıklarıyla ilgili veriyorum.
Hı. Doğru aslında her davranışı dediğin gibi şurada mesela bir kişinin 5 farklı kişiye davranışını aynı şekilde ilettiğini düşün.
Hı hı.
Hepsi tarafından belki de farklı algılanıyor o davranış.
Gördüğümüzü de aynı görmüyoruz, duyduğumuzu da aynı duymuyoruz.
Hmm.
Ben sana bir şey vereyim, senin elinde A4 kağıdı olsun, bende de olsun. Ben işte üçgen çiziyoruz, daire çiziyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye. Benim söylediğimin aynısını yapman lazım ya. O yüzden ben kendi çizdiğimi sana gösteriyorum.
Hmm.
Ama seninkiyle aynı değil. Ne söylediğim üçgen aynı, ne aynı.
Aslında talimatlar aynı.
Neden yapmadın diyorsun.
Hmm.
Yani ben sana böyle söyledim. O kendi referans ve tecrübeleriyle, kendi bilgisiyle orada aslında onu algılıyor.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla birbirimize durduk yere kızmamız, ben bir elma söyleyeyim. Şu anda bizi izleyen herkes kendi elma düşünsün.
Hı.
Hepimizin elmasının şekli, büyüklüğü, rengi farklı olacak.
Doğru, doğru.
Hepimizin.
Ya da işte ispatlanmış, bugün The Guardian gazetesinde de yayınlandı, bulabilirler.
Hı.
Laurel ve Yanny diye iki ses var. Aslında bir ses çıkıyor.
Hı. Hı hı.
Bir grup Laurel duyuyor, bir grup Yanny duyuyor. Bir grup Laurel'ı asla duymuyor, diğer grup da Yanny'yi hiç duymuyor. Ya da işte bunu sosyal medya çok kullanıyor, çok daha fazla gruba ulaştıkları için.
Ne kadar değişik. Hı. Hı hı.
İşte bir ayakkabının rengini birisi pembe görüyor, birisi gri görüyor. Ama bu demek değil ki yani nasıl olabilir, o olur mu o böyle işte dememen gerektiğini anladığın durumlar. Çünkü iki hemisfer var beyinde, sağ ve sol hemisfer.
Hı hı.
Birini dominant kullandığında gördüğünü farklı görmeye, duyduğunu farklı duymaya başlıyorsun.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki diğer yarısını kullan. Her yerini kullanıyorsun.
Hı.
İşte hafızaya aldığın yerler kokuyla da oluyor, bir renkle de oluyor, birçok şeyle de oluyor.
Hı.
Beyin hemisferinin dominant kullandığın yerlerine göre de oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat demeye çalışıyorum ki aslında hani böyle bir kimya formülü, tek bir formül varmış, tek bir matematik sonucu varmış gibi insanları değerlendirmemiz ve onlardan öyle beklememiz bizde hayal kırıklıklarını ve strese, kaygıya, korkuya sebebiyet veriyor.
Hı hı. Böyle düşünmemiz. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında bu söylediğin en basit insan ilişkisinin bile temelinde var, değil mi?
Tabii yanlış değerlendiriyoruz birbirimize.
Yani birbirimizi nasıl işte aynı şeyleri farklı kişilerin evet nasıl böyle anlamadığı, işte ne bileyim erkeklerin kadınlardan beklediği şeylere kadar bile vardırabilirsin bunu.
Nasıl düşünmedi? Hı hı. Onun için doğru, spesifik böyle hani ayrıntılarıyla anlatmak gerekiyor.
Doğru.
Ben bir üçgen çizmeni istiyorum ama o eşkenar üçgen olacak, 3 santimetrelik olacak ve tam ortasına gelecek.
Hmm.
Bak bu kadar detay, üçgen çizeceksin kağıdın ortasına değil yani.
Hmm. Doğru. Doğru.
O yüzden de
Dik üçgende üçgen, eşkenar üçgende üçgen.
bir örnek esasında bu ama birbirimizle iletişimimizde birbirimizi farklı anlamamız çok doğal.
Tabii tabii bir sürü doğru söylüyorsun. Hı hı. Hı hı.
Kendimize göre, yani sana göre sıcakla bana göre sıcak arasında, sana göre soğukla bana göre soğuk arasında büyük farklar var.
5 dakika önce çay içerken çok iyi deneyimledik. Mesela ne kadar sıcak çay seviyorsun?
Evet, evet. Ben teneke ağızlı olduğum için acayip böyle kaynar çorba, kaynar çay içemez.
Ama düşünsene işte mesela o çayı bir başka, evet bir başkası içtiğinde ona çok sıcak gelecek ama senin için onun bir tık soğuk olması bile soğuk anlamına geliyor.
Tabii canım. Tabii. Tabii İngiltere'de işte böyle ekstra ekstra böyle sıcak istiyordum.
Ne kadar
Yasak çünkü yani birçok kazaya yol açmış.
Hmm.
Artık onu özellikle istemen gerekiyor. Beni görünce biliyorlar <laughs> ekstra.
Artık ekstra ekstra sıcak. İşte düşünsene o bile ne kadar aslında çok basit baktığında sıcakla soğuğun şeyi bile algısı bile kişiler arasında değişirken dolayısıyla duygusal tepkilerin değişik olması çok normal.
Evet. Zevklerimiz, her şeyimiz farklı. Hı hı. Stresi şöyle açıklamak gerekiyor aslında.
Hı hı.
Korkuyu, kaygıyı, fobiyi, stresi bir anlatmak lazım ne bu diye.
Hı hı. Hı hı.
Agi Haydın bunu çok güzel anlatıyor. Ondan dinlemiştim.
Hı hı.
Psikiyatrist ve bence çağın filozofu. En büyük değerlerimizden ülke hazinemiz kendisi.
Hı hı.
Çok büyük hayranıyım.
Ne güzel. Saygıyla anmış olalım buradan da.
Evet. Der ki o, bir ormanda düşünün kendinizi.
Hı hı.
Aslan çıktı.
Hı.
Korkarsın değil mi?
Hı.
Ya da ilk kez hayatında aslan gördün. Ne olduğunu bilmiyorsun. Birileri de eğitmedi seni. Arkadaşını yedi yanında. Bu bilgiyi hafızanda tutuyorsun yani. Aslan korkulacak bir şey.
Evet.
Aslanla karşılaştığında senin kortizol hormonunun, yani stres hormonunun salgılanması, senin korkman çok doğal. O bilgi var ve o hormon çalışıp seni koruyor.
Hı. Hı hı.
Ne yapıyor?
Hı hı.
Korku aslında, ben bir daha aslanla karşılaştığımda korkmazsam beni yer. Onun için korku yararlı bir duygu.
Hı hı.
Her duygunun bir görevi var vücutta yani bizi korurken, hayatta kalma becerimizi uygularken.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat kaygı ne? Ormanda yürüyorum. Aslan yok ama aslanın çıkma durumunu, ihtimalini düşünerek düşünme haline kaygı deniyor.
İhtimali var. Hımm. Sen şu an açıkladığın zaman ne kadar aslında ayırıcı oluyor. Kaygıyı ve o korkuyu şu anda aslında çok net resimlemiş oldun.
Evet. Yani işte karanlıktasın, hop diye birisi böyle yaptı, görmedin, korkarsın.
Hı hı. Hı.
Bu böyle bir şey.
Tabii ki.
Ama karanlıkta bunun olma ihtimalini düşünüyorsun ama bu yok.
Aynen.
Bir de fobiyi buna katalım.
Hı.
Böyle bir karanlıktasın, bu ses de yok.
Evet.
Şöyle diyorsun, bunu kaygının da öteye götürüyorsun ya.
Hı hı.
Böyle bir ses olduğunda, elimi uzattığında tutacak biri olmazsa da fobi.
Fobi de bu. Aslında çok güzel, çok güzel detaylandırdın şu anda.
Yani onu öyle bir zincirleme götürme hali.
Kaygıda şöyle bir şey sen anlatırken içimden geçti. Şimdi diyorsun ya mesela şu sesin gelme ihtimali o karanlıkta ya da işte ormanda aslanın çıkma ihtimali. Kaygı aslında çok daha geniş kapsamlı. Birçok şeyin olma ihtimali var orada, değil mi? Yani kaygı aslında baktığında
Neden? Ölecek bir varlıklarız, çok zayıf varlıklarız.
işte hani kaygının seçeneği çok fazla gibi baktığın zaman.
Öleceğini biliyorsun. Tabii, tabii.
Yani sen anlatırken kafamda canlandı.
Her şey seni yediğin öldürebilir, yürüdüğünde düşebilirsin.
İşte evet. Aslan çıkacağı gibi kaplan çıkabilir, atıyorum tilki çıkabilir, başka aklıma ya ayı çıkabilir.
Yani her türlü.
Bunların hepsi olabilir. Ya da işte bu sesin dışında başka sesler olur, bir şey düşüp kırılabilir.
Ya gökyüzünden şimşek çakabilir üstüne. Hani <laughs> her şeyi bırak.
Evet, ya dolayısıyla evet. Yani korkuyu dediğin gibi tek konu üstüne belki fokuslayıp onun üstünde şey yapmak mümkün ama kaygıda inanılmaz bir yelpaze var.
Hı.
Kaygılanabilme ihtimalin olan. Dolayısıyla onu yönetmek daha zor.
Tabii bir de şimdi anneysen, babaysan senin dışında bir varlığın sen, yani hani hareket ediyor ve sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Tabii.
Sürekli bir korku kaygı içerisindesin.
Sürekli bir kaygı, korku hali, doğru.
Hep bir vicdan azabı ve hep bir suçluluk içerisindesin.
Hı hı.
İyi anne miyim, kötü baba mıyım dedim. Bir de toplum baskısı da var.
Tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Böyle insanların stres olmaması mümkün mü? Bir de yani birçok kaygın da var hayatta kalırken.
Hı hı. Hı hı.
Bir hayat standardını sürdürmek istiyorsun. Çocuğunu iyi yerlerde okutmak istiyorsun, değil mi?
Tabii.
Ya da onun spor yaparken doğru bir zihinsel halle, yani bir şeyden eksik kalmadan yapmasını ve bunun için
Hı hı. Kalmadan yapmasını istiyorsun. Belki de o yaptığı sporda başarılı olmasını istiyorsun. Öyle bir şey var.
tabii.
Aslında benzer durumu çok yeni bir de bir sınavdan çıktık. Sınavlarda da biliyorsun çok ailenin başına geliyor ve bunlarla ilgili belki de bazen profesyonel destek almak durumunda kalıyorlar. Çünkü sınavlarda normal zamanda çok başarılı olduğu halde çocuklar sınav stresini yönetemediği için dönem dönem sınav başarısını maalesef yakalayamıyorlar. Çünkü o stres artık çocukların üstüne o kadar biniyor ki yapmalıyız, yapmalıyız, o gün gelene kadar mutlaka iyi olmalıyız diye. Artık öyle bir stresle yükleniyorlar ki o sınava girecek olan çocukların aileleri kadar biz bile strese giriyoruz. O gün sınav olacak, Allah'ım, hani herkes de aynı stres bulutu böyle geziyor. Dolayısıyla böyle onu yönetemeyen çocuk da belki baktığında normalde çok başarılı olacağı halde o kaygıyı yönetemediği için başarıyı bulamamış oluyor. Bu da işte hani spor kaygısı veya spor stresi yönetimine benzer bir durum aslında evlerde çok başımıza gelen.
Şimdi yani başarı ve başarısızlık, zamanlama, bir şeyi bir şeye yetiştirme hali zaten doğal bir stres hormonunu salgılamanı sağlıyor.
Hı hı hı.
Normalde yani yetiştim yetişemedim bile desen, yani buradan işe yetişeceğim, bir toplantıya yetişeceğim hal bile.
Doğru.
Bir 3 saatlik dilim içerisinde işte 80 soruyu cevaplamak zorunda, değil mi? Bir sorunun belki hani 3 dakika, 5 dakika üstünde duruyor ama senin sadece 2,5 dakikan var her soruda.
Hı hı.
Ona göre hesaplaman lazım.
Doğru. Doğru.
O çocuk bütün bir yıl boyunca ona hazırlanmış.
Hı hı.
Herkesin bir beklentisi var. Öğretmeninden okuluna, ebeveyninden arkadaşlarına kadar. Çünkü bir de arkadaşlarıyla da bunu konuşuyorlar. Çocuklar da birbirlerini inanılmaz derecede eleştiriyor ve evet işte onu söyle, o akran zorbalığına kadar gidiyor yani ve bunu yani acımasızca yapıyorlar.
Doğru. Rekabet orada da var. Var mutlaka. Akran zorbalığı bile oluyor dönem dönem ki hiç istemiyoruz. Doğru söylüyorsun. Doğru.
Çok zalimce yapıyorlar birbirlerine karşı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Düşünsene kaç tane dinamik birden yönetiyor çocuk orada. Yani bir tek sınava girmiyor.
Doğru.
Hani sınava gireceğim, bilgimin yeterli olup olmadığına bakacağım durumu değil. Yani bir hayat bitmiş gibi yani orada yani intihar edenlere kadar ulaşan bir durum var.
Doğru. Doğru. O günkü hava koşulu, çocuğun hasta olup olmayışı, nasıl bir dönemden geçtiği, o saate kadar yaptığı çalışma planının onu artık ne kadar yorduğu, artık o stresin üstünde yarattığı baskı, bunların hepsini bir araya getirdiğinde aslında inanılmaz böyle büyük bir devinim, büyük bir dinamikten bahsediyoruz.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Az önce şeyden bahsettin yani Türkiye'deki evet yani hani bizim şu anda hem jeopolitik olarak o içinde bulunduğumuz coğrafyanın etrafımızdaki komşularımızın zor durumları, işte ekonomik durumlarımız, birçok durum var ama bu dünyanın her yerinde de farklı biçimde de devam eden bir şey.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dış uyaranımız evet çok fazla.
Evet, yani Kore'de mesela Güney Kore'de intihar oranı çok fazla çocuklar arasında.
Hı hı.
Çünkü çok zor sınavları ve o sınavda yani çocuklar uyumadan neredeyse 2-3 saatlik, 4 saatlik uykuyla tekrar okula gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Okuldan çıkıyorlar, etüte gidiyorlar. Yani geceleri anneleri babaları o sınav zamanları, yani bu okul zamanı boyunca devam ettiğini büyük bir gerilim var üzerine yapılıyor.
Düşünsene nasıl bir ve de düzenli bu şekilde bu stresi yönetmeye çalıştığını düşünsene ne kadar.
Evet. Ve kaç tane iyi üniversite var onlara girmeye çalışıyor. Ve o kadar milyon insan var.
Hı hı.
Kaç yüz bin insanın içerisine girmeye çalışıyor.
İnanılmaz.
İşte hava koşullarından dolayı, ülke şartlarından dolayı, her türlü şeyden dolayı artık işte içerisinde bulunduğumuz kapitalist sistem rekabete dayalı.
Hı hı. Kesinlikle.
Sen ondan daha iyisin, ondan daha iyi olmalısın, bundan daha iyi olmalısın.
Hı hı.
Aslında baktığımızda bizim senin en iyi olma halin. Yani ben yeşil gözlü, sarı saçlı olamam ya da senin gibi omuzlarımın genişliği ya da bacaklarım öyle olamaz. Sen Sanemsin ve o öyle. Ben senin iyi olmaya çalışırsam her zaman üzüntü duyacağım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hiçbir zaman olmayacak bu.
Hı hı. Aslında evet, herkes kendi olduğu gibi, kendi yeteneğiyle var olmaya, kendi en iyi yapabileceğiyle olsa aslında dediğine katılıyorum.
Tabii benim en iyiyim. Evet.
O zaman hiç bunlar olmayacak.
Çünkü zaten herkese de ihtiyaç var. Yani sadece bir tek bir gruptaki bir insan tipine ihtiyaç yok.
Hı hı. Hı hı.
Sadece mimarlara, sadece mühendislere, sadece bilim insanlarına değil. Her dalda, her farklı alanda ne yapıyorsan onun en iyisini yapmaya ya da senin en iyinin performansı sınırlarını eriştirmeye ama kendine de kabul etmeye.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben Sanem olmayacağım bilmem lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben Zeynep Eylem Şenkal'ın en iyisi olmaya çalışmam gerekiyor. Bunu da verirken tabii ki bu stres yönetiminde bir takım işte mindfulness diye çalışmalar var. Nefes egzersizleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Göz önünde canlandırmalar var.
Hı.
Bunları hep birlikte yaptığımız farklı aktiviteler var.
Hı hı.
Sporcularla yaparken hani bu stresi nasıl yönetecek ya da yarış anında ya da maç anında ya da antrenman halinde ya da bir ağır kamp döneminde bunları yönetmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlarla baş edebilmesi için çünkü ya da çok zorlu bir maç, derbi maçı.
Hı hı.
Yani biliyorsun.
İşte futbolsa penaltı anı, atıyorum işte voleybolsa belki bir ace beklentisi gibi aklıma ilk gelenler.
Hı hı. Yani işte maçı alma, verme, yani bir sayıyla verebiliyorsun, bir sayıyla alabiliyorsun.
Doğru. Tiebreak'e kalmışız. Son dakikalar. Evet.
Büyük bir sorumluluk yani burada stres şu var, yani stres çok kötü bir şey değil.
Hı hı, hı hı. Veya bir tenis maçı dediğin gibi son dakikalar. Hı
Stres altında kalmak kötü bir şey.
hı hı.
Stresli olmazsak yataktan kalkmayız.
Hı hı.
Yani bir kaygımız olacak ki hayata tutunalım, bir şeyler yapmaya çalışalım.
Hı hı.
Kendini mükemmel hisseden insanlar gelişmiyor. Ama aşağılık kompleksleri olan, kendisinde eksiklikler olan insanlar gelişiyor ve daha çok gelişime açık oluyorlar.
Hı hı. Hı. Açık oluyor. Hı. Bak bu da çok değişik ve önemli bir bilgi. Şu an sen aydınlattın ve bana da çok sen söyleyince şu an kafamda oturdu.
Hı hı. Hı hı. O yüzden hatalı ve kusurluyuz. İnsan genetiği işte mesela Homo erectus'lar, biz Homo sapiens olarak 250 bin yıldır hani varlığımızı devam ettiriyoruz ama bizden daha güçlü insan türleri farklı olanları tek başına ilerledikleri için, tek başına hareket ettikleri için nesilleri tükenmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz farklı görevlerde, gruplar halinde, evet, o yani bireysellik değil de o komün hayatı, kolektif bilinç insanın hem daha mutlu olmasını, daha uzun yaşamasını ve daha üretici olmasını sağlıyor.
Hı hı. Toplum olarak hareket etmeyi becerebildiğimiz için belki de. Hı hı. Hı hı. Hı.
Çünkü ben bir işe yarıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani niye televizyon programları, niye sanatçı olmaya, niye daha çok gruplar seni görsün istiyorsun? Bir onaylanma, bir sevgi ihtiyacı da var bunun altında, bilinç altında.
Doğru, doğru. Hı hı.
Yani fark edilmek ne istiyor?
Anlattığımı dinlesinler, doğru.
Tabii.
Yani işte bu söylediğimden işte insanlara da duyurabileyim, bunları anlatabileyim hissiyatı tabii birçok meslekte var.
Ama tabii yani bunu biraz saptırarak, olmadığını göstererek, ben bir kitap okuyorum şimdi Doppelganger diye, senin sanal ikizini oluşturma hali ama o sen değilsin aslında oluşturduğun.
Hı hı.
Gösterdiğin biri var sosyal medyada ama sen değilsin.
Hı hı.
İnsanlar onu seviyor, ondan influence yani ilham alıyor ama biliyorsun ki içeride aslında sen ağlayan, hataları, kusurları olan, bir sürü derdi olan birisin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle göstermiyorsun kendini. Biz de diyoruz ki o iki yarattığın şeyi birbirine yakınlaştıralım ve tutarlı bir hale getirelim.
Hı.
Sen de ondan hoşnut ol.
Hoşnut ol. Hı hı.
Dışarıdakiler, seni gören, gözlemleyenler de olsun.
Hı hı.
Ancak böyle stres yönetebilirsin. Yoksa yalanın ortaya çıkacak diye sürekli gözün açık yatmak zorundasın.
Evet.
Yani uyuyamazsın bile.
Birbirinden çok uzaksa bahsettiğin şekilde o yarattığın aslında var olan kendin ne kadar zor değil mi?
Evet. Evet.
Yani çok uzak olan, çok uzakta bir başka senle kendini bir potada şey yapmaya çalışıyorsun.
Tabii açığa muhakkak çıkar ortaya. Hı hı. Evet.
Çok zor olsa gerek sen anlatırken şu an gözümün önünde canlandı.
Şu anda işte sosyal medya, herkesin kendi medyasından kendini bir gösterme hali var.
Hı hı. Hı hı.
O çizdiği karakter, o neyse, ona kendisi yakın değilse çok büyük zihinsel kırılmalar yaşıyor kişi.
Hı hı. Hı hı. Hımm. Dolayısıyla senin anlattıklarından hani aklımda en böyle son notlar olarak kalanları söyleyeceğim. Sen de onayla diye. Aslında stresin altında kalmak değil, stres olmak değil, stresin altında kalmak sıkıntı.
Evet.
Yani bunu devamlı hale getirmek ya da bunu belki bir yaşam tarzı gibi işte sürekli kızgın olmak, sürekli öfkeli olmak, işte sürekli gergin olmak gibi süreklilik haline getirmek sıkıntı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani stresin anlık olması aslında yaşamda bir amaç ve olmalı.
Hı hı. Hı hı.
O belki stres seni tabii ki harekete geçirmeli, gelişmeye açık hale getirmeli ama sürekli hal aldığında o zaman sıkıntıyı yaratan o.
Harekete geçiriyor çünkü o.
Ama o rekabeti de tabii aynı zamanda iyi yönetiyor olmalısın. Çünkü hayat rekabetsiz maalesef olmuyor. Bu sporda da böyle, günlük hayatta da böyle, iş hayatında da böyle.
Hı hı. Hı hı. Aynen. İnsan nüfusu arttıkça çünkü yani alacağın işler, alacağın, yapacağın şeyler sınırlı olmaya başlıyor artık.
Hı hı.
Daha Kıymet ve fark yaratanları seçiyor toplum ve diğer kuruluşlar.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Hı hı. Aileler bile artık aslında değil mi? Çocukları rekabetçi olmaya bazen aileler bile yönlendiriyor. Belki çocuğun.
Aileler daha rekabetçi aslında çocuklarından baktığında.
Evet. Doğru söylüyorsun. Hani okul hayatlarında, spor hayatlarında.
Çünkü biliyorlar ki kendisi dışında bir varlık var ve onun hayatının iyi olmasını istiyor. Ben olmazsam diyor, öyle bir stres yüklüyor.
Doğru.
O yüklediği farkında olmadan çocuğa çok daha fazlasını yazıyor. Bunu yapmak isteyeceğini düşünmüyorum. Hani bu hani canını verir çocuğuna da ama istemeden ilerleyen dönemde ya başarısız olursa ben varken başarılı olsun, ben üstünde olduğum sürede gözlerim üzerindeyken yapsın istediği için çok büyük baskı uygulamış oluyor.
İstemeden oluyordur mutlaka. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz o devrede araya girmeye, dengelemeye çalışıyoruz ki çocuk da hani vazgeçmesin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü böyle sürdürülebilir bir baskının altında yaşamak çok zor bir şey.
Hı hı. Doğru. Aslında işte iyi niyetle yaptığını düşündüğü belki de o üzerindeki yarattığı stres belki de aslında baktığında uzun vadede çok da iyi değil.
Tabii, tabii.
Ama aslında çok iyi niyetle yaptığımızı zannediyoruz baktığında.
Tabii ki yani hangi anne baba çocuğunun, evladının kötü olmasını ister?
Evet. Çok önemli bilgiler verdin.
Hı.
İnan hani hem sportif hayata dair hem güncel hayata dair stresimizi nasıl yöneteceğimize dair çok çok inanılmaz şeyler geçirdik nesil olarak. Pandemiler, depremler, inanılmaz hani yangınlar halen devam eden.
Yangınlar hala.
Dolayısıyla hani çok zor uyaranlardan geçti bu nesil. Uzun zamandır baktığında bu tarz üst üste çok uyaranı bir arada gördüğümüz bir dönem belki de çok uzun zamandır olmamıştı.
Hızlandırılmış kursa girdik gibi yani.
Kesinlikle katılıyorum. Yani işte uzaylılarla beraber kapatmayız inşallah mevzuyu. Yani o şekil bir yere doğru gidiyoruz.
<laughs>
Dolayısıyla hani çok uyaran var. Stres yönetimi hepimizin hayatının çok önemli bir parçasıydı. Bizi çok aydınlattın yine her zaman olduğu gibi. Çok keyifliydi.
Benim için de öyle bir zevkti.
Çok klasik cümleyle kapatıp doyamadım. <laughs> İyi geldin.
<laughs> Teşekkür ederim sana.
Çok mutlu olduk tekrardan.
Canımsın.
Ağzına sağlık. Gerçekten çok sevindik. Çok keyif aldık.
Benim için de öyle.
Yine yeni, popüler, önemli ve gerçekten aydınlatılma istenen konularda yine seni yanımızda görmeyi çok isteriz.
Zevkle. Zevkle gelirim.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, yeni konularla, yeni konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Argi TV'yi takipte kalın.